Okullarda kayıt döneminde yaşanan sorunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nı harekete geçirdi. O sorunlar arasında velilerden talep edilen bağışlar ve kayıt için adres değişikliği var. Alınacak önlemlerle gelecek kayıt döneminden itibaren deyim yerindeyse parayı ver, öğretmeni seç dönemi de sona erecek. Peki bu nasıl olacak? Gelin birlikte bakalım.
Bu öğretmen çok iyiymiş deyip ekstra para verenler var.
Bu sene öğretmen seçimimiz oldu ve verdik.
Ne kadar?
Aa, söylemeyeceğim miktarını.
Bana beş bin lira zikredildi.
Okul müdürlerimizin kayıt parası almak, bağış istemek böyle bir yetkileri yok.
Yetkileri yok ama birçok okul aile birliği öğretmenine göre değişen miktarlarda bağış istiyor velilerden.
altı yedi milyondan kapıyı açıyorlar. Eğer öğretmen o, o okulda popülerse artıyor parası.
Yasak olduğunu söylüyoruz. İsteseler de yapamayacaklar.
Kimi öğretmen seçiyor, bunun için de binlerce liralık bağış veriyor.
Bağış tabii ki anlamsız. Bir de devlet okulunda.
Diğer öğretmene bence haksızlık.
Bu bir market alışverişi değil.
Kimi de çocuğu istediği okulda okuyabilsin diye ikamet adresini yakınlarının yanına taşıyor.
Evine yakın olan insanlara çıkmıyor mesela. Daha uzak okul çıkıyor.
Öğrencilerimizin kimler olduğu, hangi mahallede, hangi apartmanda, hangi sokakta oturan kişilerin bu okula kayıt hakkı olduğuna dair elektronik ortamda kayıtlar var.
Önümüzdeki kayıt dönemi için Milli Eğitim Bakanlığı düğmeye bastı. Artık okul ve öğretmen seçimi otomatik olarak sona erecek.
Okullarda öğrenci kaydını yaptıracak, hangi okula kayıt alanı içerisindeyse sonrasında da cinsiyet, yaş ve benzeri dağılımlarını otomatik olarak yapılmış olacak.
Bence çok güzel olur.